Tuğgeneral Hakan Tuğcu, 39. Mekanize Piyade Tugay Komutanı. Sayın Cumhurbaşkanım, Şehit Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu Kışlası'na hoş geldiniz. Sağ olun.
Merhaba asker. Su! Nasılsınız? Su!
Ziyaretinizle bizi şereflendirdiniz. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Kıbrıs Barış Harekatı'nda Osmaniye'den 50. Piyade Alayı'nın komutanı olarak Kıbrıs'a ilk çıkanlardan 21 Temmuz günü şehit olmuş ve Kıbrıs'ta bildiğiniz gibi Karaoğlan şehidinde orada yatıyor. Dolayısıyla ona bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, yakınlarına bir kez daha sabırlar diliyorum.
Sağ olun.
Şehitlerimiz bizim için hiçbir zaman unutulmayacaktır. Onların hizmetleri çok büyüktür. Kıbrıs Türk halkının Doğu Akdeniz'de şu anda bağımsızlığı, özgürlüğü, hürriyeti ve büyük Türk milletinin kopmaz bir parçası olarak Doğu Akdeniz'deki bayraklarımızın Dönder'de Türk bayrağıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının dalgalanması ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte yürütmekte olduğumuz Mavi Vatan'daki siyasetimiz, yeni siyasetimiz ve politikamız ve o bölgeye hakimiyetimiz elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de bekası için çok önemlidir. O bakımdan şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anarken onların bu hizmetleri hiçbir zaman unutulamaz. Dolayısıyla benim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 5. Cumhurbaşkanı olarak burayı ziyaretim Sayın Halil İbrahim Karaoğlan komutanımızın hatırası bakımından bence çok önemliydi. Onu gerçekleştiriyorum bugün. Dolayısıyla Osmaniye'de bulunmaktan, sizleri ziyaret etmekten büyük memnuniyet duymaktayım. Tüm komutanlığımıza, komutanlarımıza ve tabii ki Mehmetçiklerimize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sevgi, saygı ve hürmetlerimi getirdim. Türk askeri Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk halkının geleceği için, güvenliği için çok önemlidir. Her zaman zaten Kıbrıs Barış Harekatı'nda da hep birlikte gördük. Türk askeri Kıbrıs'a barışı getirmiştir. Bu barış hem Türklere hem Rumlara gelmiştir. 1974'ten beri Kıbrıs'ta hiç kan dökülmemiştir. Barış ve huzur devam etmektedir. Kıbrıs'ta bir eksik olan bir anlaşmadır. O anlaşmanın da olabilmesi için artık yeni siyaset egemen eşitlik temelinde bir uzlaşı gerektirmektedir. Ama anlaşma olsun veya olmasın, anlaşmadan sonra da Kıbrıs Türk halkının isteği ve talebi Türk askerinin orada kalması devamıdır. Çünkü Kıbrıs'ta Türk askeri varlığı caydırıcı güç olarak Kıbrıs'ta barışın ve huzurun teminatıdır.
39. Mekanize Piyade Tugayı Osmaniye Komutan Yardımcısı. Sayın Cumhurbaşkanım, kışlamıza hoş geldiniz. Müsaadenizle kısaca birliğimizi tanıtmak ve halihazırda bulunduğumuz kışlaya ismini veren Şehit Piyade Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu'nun özgeçmişini arz etmek istiyorum.
Osmaniye Garnizonu'nda ilk olarak 39. Mekanize Piyade Tümeni'nin bir parçası olarak 50. Piyade Alayı 1965 yılında konuşlandırılmıştır. 21 Temmuz günü 50. Piyade Alay Komutanı Piyade Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu şehit olurken yanında Piyade Albay Cevdet Aykenli Alay Komutan Yardımcısı yaralanmıştır. Kışlamıza ismini veren komutanımız 1924 yılında Denizli Tavas ilçesinde doğmuştur. 1943 yılında Harp Karar Okulu'na girmiş, 1945 yılında piyade asteğmen olarak mezun olmuştur. 20 Temmuz 1974 sabahı Girne'de bulunan Pladini plajına çıkartmaya katılmıştır. 21 Temmuz 1974 saat 3 sularında komuta heyeti ile beraber harekat planı hazırlarken Rumların tarafından atılan bir geri tepmesi top mermisinin karargaha isabet etmesi sonucu şehit olmuştur.
Kıbrıs'ta Türk askeri varlığı ve Türkiye Cumhuriyeti İmparatorluğu bizlerin kırmızı çizgisidir. Onun için bir kez daha tüm askerlerimize saygılarımı ve minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne başarılar diliyorum. Ve tekrar tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Tüm gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Ve bugün bu kışlada tekrar Halil İbrahim Karaoğlanoğlu'nun anısına bu duygularımı paylaşıyorum. Kendisine bir kez daha rahmet diliyorum ve ailesinin acılarını paylaşıyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, komutanımızın anıtı ve onunla beraber şehit olan hepsi 50. Piyade Alayı'nın şehitleri.
50. Piyade Alayı.
50. Piyade Alayı'nın.
88
88 şehidimiz var.